Buradan sesleniyorum herkese. Korona için ellerimizi lütfen yıkayalım ve eldiven giyelim, bir de maske takalım.
Evden çıkmayalım.
Evden çık, evde kal.
Evde kal.
Evde kal. Sakın bak. Bak biz sizin için video çekiyoruz dışarıda. Siz evde izleyin bunu.
Evde kal, herkesin iyiliği için değil mi oğlum?
Evet. Buradan da mesajımızı verelim.
Merhaba arkadaşlar. Bugün oğlumla uzun kovanımızı kontrole geldik. Geçenki 2 gün önce attığım videoda mesajlarda gördüm. Genelde sondan ikiye değil de en son atsan daha iyi olurdu diye mesajları gördüm. Şimdi açalım bakalım. Herhangi bir şekilde örmüş mü? Bir sıkıntısı var mı? Beraber kontrol edelim. İsmail Kaan oğlum yardımcı olacak bana bugün.
Evet.
Teşekkür ediyorum.
Pis, pis. Baba daha çok kızdı bunlar. Ne yapacağız?
Evet, kovanımızı açalım.
Oğlum gidin lan. Niye bu kadar kızdınız? Sokağa çıkma yasağı henüz gelmedi. <laughs> Yetkililer.
İsmail,
Ne yapmışlar lan buraya?
straforu gösteriver oğlum.
Ne yapmışlar lan buraya?
Arkadaşlar straforu yemişler bakın.
Oha, delilere bak.
Evet, bu strafor demek ki işe yaramıyor.
Bunu koymayın. Allah kızdırdın arıları ya.
Evet, bakın yemişler. Gözüküyor mu?
Hı hı.
Takipçi arkadaşlarımdan bir tanesi yemiyor demişti ama evet, maalesef yiyor.
Demek ki yiyormuş.
Evet. Şu son çıtayı gösterir misin İsmail?
Bundan koymayın. Şöyle geçelim.
Bu son çıtayı gösterir misin? Bakın yoğunluk gayet güzel. İsmail Kaan, şu son çıtayı bir kaldır bakalım oğlum.
Tamam. Hemen.
Sıkı tut, düşmesin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Getir bana doğru. Bir bakayım ben buradan. Arkadaşlar ben buradan gördüm. Günlük yumurtalar var. Evet, bu çıtada günlük yumurta var. Koy oğlum. Şöyle hafiften buraya doğru koy. Biraz uzak koy oğlum. Diğer çıtalara da bakacağız çünkü. Evet. Şimdi ikinci çıtayı al. Bu çıtayı dün değil evvelsi gün koymuştuk. Dikkat et düşmesin. Bakalım örmüşler mi? Evet, örmüşler arkadaşlar.
Ölüyorlar yavaş yavaş.
Gayet güzel. Çok güzel örmüşler. Bu tarafını da göster İsmail. Evet, bu taraf da örülü. Bu da güzel. Hemen yanına koyuver. Şimdi yorumlarda içeri attın, iyi yapmadın dediler ama arı yoğunluğu güzel olduğu için arkadaşlar ben bu çıtanın hemen önüne koydum ki çabuk örsünler diye. Gayet de güzel örmüşler. İsmail'cim şunu alır mısın? Duman yapabiliriz oğlum. Hafiften duman yap.
Evet, biraz duman yapalım.
Hı hı.
Acemi arıcı seni.
Duman bitti mi lan?
<laughs> Acemi arıcı.
Kardeşim bir çekelim, bir çekelim, bir çekelim. Bir çekelim lütfen, please, please, please.
Güzel güzel. Ver bana tütsüyü. Bana tütsüyü ver. Ben tutayım buradan yaparım sana.
Please, please. Azıcık çekilin beyler. Beyler çekilin, bak kafanıza gelecek. Yapmayın böyle şeyler.
Tamam. Sıkı tutalım düşmesin, tamam mı? Biraz ağır olabilir. Yavru var çünkü onda.
Bunda bal da var biraz herhalde.
Şimdi hemen şöyle bir yavru durumuna bakayım oğlum. Var o var mı diye bakıyorum.
Ben yavru arı görüyorum.
Hayır, kanatsız arı niye çıktı onu anlamadım. Öbür tarafına bakayım babacığım, çevir. Evet, gayet güzel kapalı. Günlük yavrular. Getir bakayım var mı?
Çabuk.
Günlük yavru atmış komple oraya da. Evet, diğerini oğlum. Gel artık sen çek, ben artık gerisine ben bakayım. Ver. Sen yoruldun.
Şimdi kameraya ben geçiyorum. Haydi bakalım. Bismillah. Geç baba. Allah'ım lütfen sokma. Bak gelme. Araya da burç diye seslen ilk insan benim herhalde. <laughs>
Kapalı yavru. Arkadaşlar kapalı yavru komple görüyorsunuz.
Bakın şurada.
Kanatsız arı var mı diye bakıyorum. Var o var mı diye bakıyorum ama göremiyorum. Artık bakın şurada bir tane yüzük yapmaya heveslenmiş.
Evet, yavru var.
Hemen içine bakıyorum. Günlük yumurta var. İsmail çekebilirsen günlük yumurtayı. Ben buradan gördüm ama dur, gölge oluyor. Ver. Buradan deneyeyim.
Gözükmüyor ya. Aa, ben de gördüm.
Şimdi gördüm ben de.
Şurada.
Arkadaşlar bakın günlük yumurta koymuş.
Beyaz gibi bir şey var orada bak.
Al babacığım. Yani oğula gitmek istiyor.
Allah, bunu korumamız lazım baba. Bu benim.
Evet, şimdi oğula gitmesini engellememiz lazım.
Bunu korumamız lazım.
Hemen bu çıtaya da bakacağım.
Arılar. Nine.
Ana yüzüğü var mı diye.
Nine.
Ana yüzüğümüz yok.
Ama reis de biraz sakin olun. Bunda kaç tane çıta var?
Şu anda 14 tane var.
İyi.
Bunda da yavru var. Kapalı yavru var herhalde.
Hı hı.
Gözüküyor. Yok, ana yüzü yok baba. Ben göremedim.
Gayet güzel. Herhangi bir sıkıntı yok.
No problem. Bak şimdi üstüne beyler. Keşke arıca konuşabilseydim. Ne güzel olurdu.
Evet. Şurada ne var? Bakalım İsmail. Ana yüzüğü.
Oha, o ana yüzüğü var orada bak.
Bak burada da var. Hemen içine bakıyorum. Bunda yok.
Bunda var bence. Bu çok şişmiş bak.
Bunda da yok.
O zaman no problem.
Evet, bir niyetlenmişler. O yüzden zaten iki tane koymuştum ben de saf petek. Çünkü 3-4 gün bakamadım ve arı kalabalık olduğu için oğula gitme ihtimali olabilir diye iki tane birden attım.
İyi. Oha bak bir tanesi burada mesela. Yeninin.
Evet, ona da bakacağım şimdi.
Ben gördüm mesela. Arkadaşlar şöyle bir göstereyim size.
Yorum yapan arkadaşlara teşekkür ediyorum.
Getir baba.
Yorumlarınıza katılıyorum.
Şurada.
Bak dans ediyor. Şu anda arı dans ediyor İsmail. Göster bunu. Arkadaşlar bu dans bulduğu poleni ve nektarın olduğu yeri dans ediyor. Şu an dans ederek gösteriyor.
O arı niye o kadar değişik?
Sarı renkli babacığım.
O arı bence biraz değişik duruyor. Bir.
Evet, bu da yeni koyduğumuz.
Diğer yeni petek.
Günlük yumurta var mı diye bakıyorum. Yok. Evet, bunu da örmüşler arkadaşlar.
Bakın.
Kaç gün oldu? İşte dün değil, evvelsi gün vermiştik.
Yani 2 gün. Evet.
Gayet güzel.
2 gün olmuş. Mis gibi. Ben daha önce bu aralar gelmemiştim değil mi baba? Yok geldik.
İsmail Kan. Bakın şunlar da erkek arı.
Ama ben geldim.
İsmail, şu çiğ olanlar var ya, şişkin olanlar.
Evet gördüm. Bakın şurada.
Hı hı.
Şurası da full dolu.
Evet, şurada da var. Erkek arılar.
Evet. Allah var ya ben çok güzel.
Ana yüzüğü gözükmüyor İsmail. Ama kapalı yavru var.
Evet.
Şimdi şöyle şuraya da bakalım.
Bak bakın ağız içine bakın. Ne kadar dolu. Bunlar hep polen getiriyor değil mi şu an? Uçanlar.
Hemen şu gözleri kontrol ediyorum İsmail, çünkü günlük yavru var mı diye bakıyorum.
Var mı orada?
Burada günlük yavru yok. Daha yeni çıkmış. Bunlar.
O kapalı olanlar ne? Kapalı yavrum da.
Bunlar kapalı, evet. Bunlar kapalı.
Evet.
Ama Varrova'da gözükmüyor.
Bak bir tane orada besleniyor bak baba. Gördün mü?
Hı?
Orada bir tanesi kafasını daldırmış içeri. Şurada.
Evet.
Şu.
Şimdi
Deli. Bir tane deli var orada.
balı biraz az gibi geldi bana.
Biraz tütsü hemen.
İsmail biraz az gibi geldi balı.
Vallahi baba. Bilemem. Şimdi ben bilmiyorum biliyorsun. Bu işlere yabancıyım.
Aha. Bak mesela şu bal kısmı
Az, çok az.
çok az. Bak ana yüzü, ana memesi yapmışlar buraya. Hemen bakıyorum boş. Boş. Bir niyetlenmişler.
Mesela ben iki tane çıta gördüm ballı olan. Bir bu, bir de şurada bir yerdeydi. Şu muydu, şu muydu, neydi?
Günlük yumurtayı atmış İsmail.
İkisinden birisiydi.
Belki ana arı buradadır. Bakalım şöyle bir görürsek.
Burada değil, ben göremedim. Belli oluyor değil mi anası?
Bak şu erkek arı. Görüyor musun? Büyük.
Büyük büyük olanlar belli oluyor değil mi direkt?
Ama bu erkek arı bak daha tam şey olmamış.
Hangisi nerede?
Büyümemiş bak şu. Hazır değil yani. Daha beslenip büyüyecek.
Şurada bakın. Gidiyor. Görüşürüz.
Yani daha hem ufak hem tüysüz.
Burada var mı ana arı? Bak ayağında polen var bak.
Evet, gördün mü?
Nerede bak arı?
Buralara da günlük yumurta atmış.
Bakın.
Günlük yumurta atma düzeni gayet güzel gözüküyor.
Şurada arı var. Şurada polenli bir arı var. Ha birileri bağırıyor etraftan. Allah Allah, sakin olun lan, dur. Dur. Allah, tütümüz düştü. Hemen biraz duman yapalım baba. Ne oluyor lan, soktunuz yine ya.
Nasıl, arıdan memnun musun İsmail?
No problem.
Bak bal kemeri.
Sakinler. Bakayım. Ha bu üçüncü oldu. Bak sayıyorum, bu üç.
Hemen şöyle bakıyorum. Günlük yumurta burada da var. Ana arıyı burada görebiliriz belki. Erkek yavru var.
Baba şurada ana memesi var.
Ama erkekler daha hazır değil. Hani oğlum?
Baba şurada.
Evet, hemen ona bakalım İsmail. Şöyle. Arkadaşlar ana yüzüğü gördüğünüz zaman şöyle içine bir bakmanız lazım. Günlük yumurta var mı diye. Yok. Eğer günlük yumurta varsa iş tehlikeli demektir. Kovanınıza hemen müdahale edin. İşte ana arı burada. Babacığım bak gör.
Oha çok büyük.
Gördün mü? Sarı bak.
Gördüm gördüm orada.
Dolaşıyor.
Ne kadar büyük lan o. Baba şey gibi. Mübarek. Arkasını çevirsin, arkaya geçti herhalde.
O araya bir yere girdi, gizlendi. Bu tarafa geçecek yine.
Şey gibi. Neydi o?
Neyse kapatıyorum.
Solucan gibi.
Büyük büyük. <laughs> Evet büyük işte.
Tövbe yarabbim.
Diğer arıların iki katı yaklaşık oğlum.
Bence yaklaşık değil, direkt iki katı.
Hı hı.
Ama benim belim ağrıdı.
<clears throat>
Ah belim.
Kapalı yavru.
Şöyle göstereyim.
Şimdi şöyle bir şey yapalım.
Dur bir dakika.
İsmail buna bir çıta daha vereceğim ben.
Tamam. Baba bir kaldırsana bir daha bir bakayım.
Heh.
Orada bir şey gördüm ben. Aa bal var.
Bal kemeri az işte.
Daha kapatmamışlar ama.
Yani epeyce bir şey var İsmail. Bak burada da ana yüzüğü var.
Bakın. Bu 4 oldu. 14 kovanın içinden sadece 4 tanesinde şey var.
Şurada da ana yüzüğü.
Bal var.
Ana yüzüğü var burada da.
O kadar kötü.
Hemen şöyle bakacağım. İçinde günlük yumurta var mı diye. Yok.
Burada çok varmış.
Bir niyetlenmiş arkadaşlar bu oğula gitmeye. Ondan sonra petek verince evet vazgeçmişler.
Ama petek verince vazgeçmiş herhalde. <laughs> İyi güzel.
Oğula gitmesini engellemek için bu şekilde mutlaka kontrolünüzü yapın.
İyi iyi.
Kontrol yapmazsanız Arı sıkıştığı zaman direkt oğula gider.
Allah geçmiş olsun. Oha.
Bu da <clears throat> komple bal.
Uuu, bir şey diyeyim mi? Bu en ballısı.
Bu deposu zaten oğlum. Genelde en başta olur.
Allah.
Bu depodur.
Dur şöyle bir güneşten çekelim. Bakın nasıl parlıyor. Siz göremeyebilirsiniz ama belki görüyorsunuz.
Şöyle yapayım.
Bakın bakın.
Belki parlar daha iyi.
Bakın şuralarda parlıyor. Hep parlıyor. Arılardan bile parlıyor.
İyi.
İyi iyi.
Deposu var.
Ben bunu yerim. Bu onaylandı. Bunun balını alıp yiyeyim ben. Gerçi ben bal sevmiyorum ki ya.
Evet. Yanaştırıyorum.
Babam arıcı ama ben bal sevmiyorum.
Arkadaşlar kovanda herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Yavru düzeni güzel. Ana yüzüğü yapmaya niyetlenmişler. Ama iki tane çıtayı verince vazgeçmişler. O yüzden tekrar bir çıta daha vermek istiyorum. Çünkü kovanı açtığım zaman straforun üstünde arı gayet güzeldi ve en son çıtada da gayet güzel
Bu şurada bir kavga var.
arı vardı. Ayaklarında görüyor musun? Var mı polen?
Bazılarında.
Evet, burada günlük yumurtalar var.
Uzun zamandır hiç eşek arısı görmedim.
Aynı şekilde burada da var. Arkadaşlar hafiften kabartılmış var bir tane. Bir tane de daha bir böyle saf kabartılmamış olan var. Bir tanesini araya koyuyorum. Çünkü kabarma durumu daha güzel. Buna hemen kabartıp yavru atabilirler.
Ya. Çayın içine yemeğini atıyorlar derler.
En sona da bunu da buraya koyalım. Şimdi arkadaşlar kaçıncı sıraya koyduk? Sondan en sona bir tane saf petek. Sondan 1, 2, 3, 4, 5, 6.ya da hafif kabartılmış petek koydum. Unutmuyoruz. Şerbetimizi veriyoruz çünkü arı başka türlü kabartamaz. Biz şerbet vermezsek arı da kabartamaz. Güzel mi İsmail?
Nice.
Kovanını beğendin mi?
Beğendim.